Çıldırmış Ayhan, doktoru gelsin. Çıldırmış.
Oynatmaya az kaldı. Doktorum nerede?
Oynatmaya az kalmışsın. Oynat.
Doktor çağırın doktor. Seni kim gönderdi? Sen birilerinin piyonu musun?
Evet, senin yanlışlıklarını önlemeye çalışıyoruz.
Kimin piyonusun?
Vatandaş olarak alkış, alkış! Kameracı çevir, çevir, çevir Zezai, Zezai'den kesiliyorsun, çevir!
Çevir. Çevir bak.
Ben de sana soru soruyorum, dur cevap ver bana.
Bak elimde değnek var.
O değneği senin başına
Temas, temas yok. Temas, temas.
Elimde değnek var bak. Burada horoz gibi ötüyorsun. Niye?
Değil mi?
Horoz gibi ötüyorsun, zulüm diyorsun. Nasıl oluyor bu? Ötmek zulüm mü?
Yemek emekliler sürünüyoruz diyor.
Çocuklar.
Kiramızı ödeyemiyoruz diyor.
Evet!
A açız diyor.
Haklı!
Emekliler açız diyor.
Emekliler sürünüyor! Yok, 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 yok.
Tamam, Tayyip'i gömdün, kim geliyor?
Ne?
Tayyip'i gömünce kim geliyor?
Tay Tayyip'te daha akıllı insanlar yok mu orada?
Sen mi geleceksin? Sen konuşmayı bil.
Ha bu gelecek bu.
Sen konuşmayı bilmiyorsun be.
Ha bu gelecek ha.
Der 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 ötüyorsun.
Hayır çakal.
Tamam, Tayyip'i gömdük. Kim geliyor?
Ya arkadaş ben de sana soruyorum.
Göster birini. Göster birini, göster.
Ya e bağırma eşek gibi bağırma.
Kim? İmamoğlu mu geliyor?
Bana insan gibi konuş.
İmamoğlu mu geliyor? Kim geliyor?
Bana insan gibi ya bana insan gibi sor.
Ya ayıp ya, yapmayın bunu ya.
Kim gelsin?
Tayyip'in yerine birini bul.
Ya o ya
Tayyip'in yerine birini bul hadi. Bul birini.
e ben de sana soru soruyorum, dur cevap ver bana.
Bak elimde değnek var.
O değneği senin başına
Temas, temas yok. Temas, temas.
Elimde değnek var bak.
bak.
Temas yok. Temas yok.
Elimde değnek var.
Biraz sakin.
E ya durmuyor.
Yok biraz sakin.
E soru soruyor ben cevap vereyim.
Sa sakin.
Bırakmıyor.
Bır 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 ötme. Ötme.
Sence yok mu adam, yok mu amca?
Tamam.
Herkes fani. Değil mi? Herkes fani.
Sen mi geleceksin?
Bir dakika be amca.
Sen mi geleceksin?
Ben geleceğim
E sen git.
Bu mu gelecek?
demiyorum. Amcam.
Yok,
E oğlum sen git.
Herkes fani.
yok, adam yok.
Ya yetmişini aştı Sayın Cumhurbaşkanı.
Adam yok. Bugün adam.
Yarın o gidince biz ne yapacağız?
Tamam, o gidince onun yerine birileri gelecek.
O ne yapacağız o zaman? He?
Ama bugün için, bugün için kimi öneriyorsun?
Bugün için.
E ya bırakmıyorsun
Yok mu?
Sen, bir saniye, sen konuşma yeter.
konuşan cevap vereyim sana.
Sen, sen şimdi Halk Parti taraflısın, seni izliyor.
Ben Halk Parti taraflı mıyım?
Tamam, tamam. Cumhuriyet Halk Parti taraflısın. Kimi, kimi, kim?
Nereden? Alnımda mı yazıyor?
Tamam kardeşim.
Alnımda mı yazıyor Halk Partili oldu?
Konuşuyorsun, konuştuğunu dinliyor.
He?
Kim, kim geliyor kardeşim? Kimi koyuyorsun yerine? Tayyip gitti, onun yerine kim geliyor?
E ben sana söyleyeyim.
Söyle.
E söyleyeyim şimdi ben de sana soracağım hep dinlesinler. Arkadaşlar şimdi Recep Tayyip Erdoğan diploması olmayan bir şahıs.
Gitti. Öyle mi?
Aa bağırma. Ben sana soruyorsam ben sana cevap veriyorum.
Sen nerelisin?
Ben cehennemin dibindeyim.
Doğru, cehennemden gelmişsin sen.
Ya sen, sen cehennemden gelmiş köpekten betersin sen.
Doğru. Adam, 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 adam,
Ya yok öyle yok, öyle yok. Öyle yok, yok, öyle yok.
Hakaret ediyor. E hakaret ediyor.
Yok, öyle yok.
Bırakmıyor,
adam,
Yok.
bırakmıyor anlatayım.
Ö, olmaz. Olmaz. Saygılı bir şekilde say
adam elli yıl,
E ya
fikir
adam,
bırakmıyor ki.
ama yok saygılı bir şekilde.
adam otuz yıldır Türkiye'yi yönetiyor.
Nasıl yönetiyor?
Nasıl mı yönetiyor?
Devlet nasıl oldu şimdi?
Ya sana göre kötü, buna göre iyi.
Bak bak nasıl ötüyorsun? Aç değilsin, bak nasıl ötüyorsun.
Sen aç değilsin, ötüyorsun, çok ötüyorsun. Çok ötüyorsun, sen aç değilsin.
E kim aç?
Acım diye, hadi acım diye.
Ben niye aç olayım?
Tay, Tayyip beni aç bırakıyor diye bakayım bir.
E, Tayyip'ten ben bir şey mi alıyorum?
De bakayım de hadi.
Emek beyefendi.
Tayyip'ten mi alıyorum ben?
Kimden alıyorsun?
Kendim çalışmışım, kazanmışım, yiyorum şimdi.
Ne? Nerede kazandın?
O mu çalıştırdı bana?
Nerede kazandın?
Benim primi o mu yatırdı?
Belki, belki de hiç çalışmadan emekli oldun.
Bilmediğim bir şey konuşma.
otuz yaşında emekli oldun belki de.
Bilmediğim bir şey. La oğlum ben,
otuz yaşında.
Evet, oluyorlar şimdi,
ya sen kaç?
He?
olmadılar mı? Olmadılar mı, olmuyorlar mı?
sekiz yaşında sigortaya girdi yani diyorsun. Yani altı yaşında
Kardeşim, kardeşim
Ya yalan konuşma.
altı yaşında sigortaya girdi.
bakın. Kardeşim, benim oğlum hiç çalışmadı, emekli oldu. Bu da onun gibi çok ötüyor. Çenesi düşmüş bunun.
Ya yürü sen git gel. Sen milleti karıştırma ortalığı.
Hadi be, hadi be.
Ortalığı karıştırma.
Hadi insan gibi konuş.
Efendi gibi konuş, ben insan gibi.
Burada, burada
Yok
Ben sana
insan, burada insan gibi sen konuş.
şey yok. Sakin.
Tayyip, Tayyip gitti.
şimdi
Kim geliyor yerine?
Herkes fikrini söylesin.
e bana ben sana söyleyeyim.
Göster birini. Göster birini.
Ya bir dakika.
İmamoğlu mu geliyor? İmamoğlu çıkamaz ki daha oradan. Kim geliyor?
E kim işte niye içeri attı? İmamoğlu niye içeri attı? Bir söyler misin bana?
Ne Suçlu diye aldılar.
Hangi suçla? Hangi suçla?
Devlet, dev, devlet var, otorite var. Kanunlar var. Kanunlar aldı onu. Ahmet Mehmet almadı.
Ya hangi kanundan bahsediyorsun? Hangi kanundan?
Ya bana bak bana kardeşim, güzel kardeşim. Ya birazcık kafanı çalıştır ya.
Ya o sana kafa maşallah aynı şeytan kafasında.
Kimse kimseyi içeriye almaz. Kanunlar alır içeriye adamı. Adamı kanunlar içeriye alır.
Ya hangi kanunu bahsediyorsun? Kanun var mı? Hak var mı?
Doğru.
Hukuk var mı?
Sen varsan kanun yok.
Adalet var mı? Barış var mı?
Sen varsan kanun yok.
Demokrasi var mı?
Doğru.
Özgürlük var mı? Hangisi var?
Aman ya bırak.
Amca biraz sakin, biraz sakin.
Adalet yok, adalet yok.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Adalet yok, hiçbir şey yok.
Ne hak, ne hukuk, ne adalet, ne barış, ne demokrasi, ne özgürlük.
Müsaade et abi konuş.
Bir devlet neyle yönetiliyor? Bu altı maddeyle. Bu altı maddeyle devlet yönetiliyor. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ın hiçbir tanesini ne kabul eder ne de var diyor. Hepsi benim, ben yapacağım diyor. Ya diplomasi olmayan bir insan yanında nasıl devleti yönetiyor? Devleti varlıkta yokluğa getirmedi mi? Varlıkta yokluğa çökertmeye varmadı mı? Şimdi sana bana verilen aylık kimden veriliyor?
Amca, amca, amca.
Bu hepsini tefecilerden parayı alıyor.
Ya bak ses karışıyor amca.
O parayı sadağına parayı ödemiyor. Senden benden o parayı topluyor, vergisini ödüyor.
Amca, amcam, amcam yeter.
Oradan borcu ödüyor, getiriyor milletin parasını veriyor.
Amca bak kalp, kalp var.
Atatürk'ün yedin geldin he.
Amca kalp var, kalp var, tansiyon var.
Atatürk'ün yedin geldi savunuyor şimdi. Kimler yiyor Atatürk'ü?
Amca bak kalp var, tansiyon var.
Git ileride dur.
Git şurada bir ağacın gölgesinde dinlen be abi.
Git ağacın gölgesinde yap.
Şimdi burada yığılacaksın, kalacaksın ya.
Aa,
Kim kalacak?
E, kalp malp yok mu sende ya?
aa,
Yok.
Yok mu?
Zdayı doğru diyor, git.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
İyi maşallah maşallah.
Ha bak hele sen de iyi ol, dürüst ol, dürüst.
He. Dürüst değil miyim ben?
Dürüst değilsin, değilsin.
Dürüst değilim.
Görüşmelerin, konuşmaların dürüst değil.
Siz dürüst müsünüz?
Konuşmaların, görüşmelerin dürüst değil.
Siz, siz, siz dürüst müsünüz?
Ben evvel Allah, evvel Allah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. E ver elini öpeyim amca.
Ben, ben teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum.
Ver. Dürüst bir insanın elini öpmek isterim ben.
Ben, ben bak hele, ben Allah'a inanan, Kur'an'a inanan, Büyüğe küçüğe inanan Allah, Allah izninde bir insanım. Tamam mı? Öyleyse ben yanlışı sevmem. Sen yanlış yapıyorsun, yapma bunu.
Ne gibi bir...
Doğruları.
Tamam amca, ne gibi bir yanlış yaptım? Söyle de bileyim yanlışlarımı ya.
Kar kardeşim nasıl mı yaptın ya?
He söyle.
Nasıl mı yapıyorsun?
Söyle.
Genelde sen C H P'nin borazanı gibisin.
Hı.
Borazan gibisin. Ortada ol, ortada. Tamam, insanların fikrini öğren ama ortada ol, yanda olma. Tamam. Ve sen de bak benim gibi yaşlısın. Yaşlısın.
Ben yaşlıyım.
Eme, eme, e, emekli, emeklisin.
İftira atma bak şimdi. Ben mi yaşlıyım?
Kenara çekil otur. Kenara çekil otur. Dürüst ol, dürüst. Yan, yanlı olma.
Yani diyorsun ki, yani diyorsun ki zulüm gördüğün zaman bu yaşta da olsan sessiz kal, dilsiz şeytan ol mu diyorsun bana?
Yanlı olma. Bu zulüm mü? Şimdi, şimdi zulüm. Şimdi zulüm. Bir saniye, bir saniye.
Bana dilsiz, bana dilsiz, dilsiz şeytan mı ol diyorsun bana?
Bir saniye. Bir saniye. Sen şimdi zulüm mü görüyorsun?
He?
Zulüm mü görüyorsun? Sen şimdi zulüm mü görüyorsun?
Bilmiyorum.
Burada horoz gibi ötüyorsun. Niye?
Değil mi?
Horoz gibi ötüyorsun, zulüm diyorsun. Nasıl oluyor bu? Ötmek zulüm mü? Yapmayın bunu işte. Ayıp.
Zulümün bana yapılması değil, başkasına yapılıyorsa, başkasına kimseye zulüm yapılmıyor mu?
Bu ayıp, bu ayıp. Hayır. Kimseye yapılmıyor. Kimseye yapılmıyor. İma, bak, İmamoğlu duyun. İmamoğlu yanlış yaptığı için içeride. Buradaki yaşlılar da gençler. İmamoğlu içerideyse yanlış yaptı.
Amcam, amcam ben İmamoğlu falan demedim bak. Bir dakika.
Bak burada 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 konu gençler gençler konuşuyor.
Be- beni dinler misin? Bana bak, tribünler oynama. Amca bir dakika. Şu an cezaevlerinde dört yüz bin insan var.
Tamam.
Sığmıyor cezaevlerine.
E, tamam beş yüz olur, altı yüz.
Bu dört yüz bin insan hepsi de suçlu mudur sence?
Suçlu diye elde suçsuzları mı topluyorlar?
Soruyorum amca.
Ben de sana soruyorum.
Soruyorum, suçlu mudur bu?
Suçsuzları mı, suçsuzları mı sokaktan topluyorlar? Seni niye götürmediler içeriye? Sen suçlusun, götürmüyorlar bak.
Ne bileyim, sana soralım. Beni niye götürmüyorsunuz?
Ha, ha biraz, birazcık daha ileriye git.
Niye?
Bak götürürler seni de. Biraz daha sor, soruları biraz daha ileriye götür. Sen de götürsünler.
Memnun olursun değil mi götürürlerse?
Yok, götür, tabii suç, suçlu içeriye gider.
Memnun olursun. Asalım, keselim, asalım, keselim, içeri tıkalım.
Suçluysa gider.
Bütün muhabbet bu yani.
Suçlu. Kardeşim.
Benim gibi olmayanın hepsini asalım, keselim, içeri tıkalım.
Tamam.
Bu mu yani?
Ya bak hele sen, bak hele sen, sen de yaş.
Senin gibi düşünmüyorum diye. He? Diyelim ki velev ki ben C H P'liyim. Bir suç mu bu? Me, velev ki ben C H P'liyim. Ki değilim.
Dürüst konu.
Bana ne C H P'den?
Bir, bir,
Bana ne?
ama taraftarsın.
Taraftarım, ezilen halktan tarafım ben.
Tamam. Sen taraftarlığa devam et.
Emek, emekliler sürünüyoruz diyor.
Çocuklar.
Kiramızı ödeyemiyoruz diyor. A, açız diyor.
Bak emekliler sürünüyor.
Emekliler açız diyor. Asgari ücretliler, asgari ücretliler, çocuklu babalar ağlıyor.
Tamam, yetti yetti. Yetti yetti.
Evet.
Gençler. Gençler bana bakın.
Evet söyle.
Bir saniye.
Bu zulüm değil mi?
Bir saniye.
He?
Gençler.
Zulümdür.
Sizi kandırıyorlar, yalan söylüyorlar.
Neresi?
İmamoğlu, İmamoğlu yanlış yaptı.
Ya ben İmamoğlu falan demedim.
Ya kim yanlış yaparsa içeride. Bak sekiz tane on tane belediye başkanı içeride.
Yok, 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 yok.
Emekli maaş alıyorsun değil mi? Emekli maaş alıyorsun değil mi?
Emekliler sürünüyor, asgari ücretliler sürünüyor. Yok, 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 yok.
Bir saniye. Sen şimdi sürünüyor mu?
Şu emekliler sürünüyor, asgari ücretliler sürünüyor. Benim emekliliğim de yok. Halk sürünüyor, halkın yüzde sekseni Tayyip'ten, AK Parti'den memnun değil. AK Parti Turgut Özal'ın partisinin durumuna düşecek. Halk kötü durumda. Zalim zulümlük yapıyor bu hükümet.
Bak hele.
Alkış, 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 alkış.
Bak hele. Hak.
C H P'li olmak da suç değil.
Ya yeter yeter. Yeter.
C H P'li olmak da suç değildir.
Bak hele.
Sosyal demokrat olmak suç değildir.
Bak hele. Acı.
Amca bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bak bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Ona bir şey söyleyeyim. Bir dakika.
Bir saniye.
Bir dakika.
Söyleyeceğim. Dur. Ya ya bana söyleyeceğim.
Diyelim ki ben muhalefet yaptım. Diyelim ki ben muhalefet yaptım. Türkiye'de şu anda muhalefet partisi olarak bir tek C H P mi var? Refah Partisi var.
Ya çok var. Var.
Saadet Partisi var.
Çok var.
İyi Parti var.
Var.
Zafer Partisi var.
Çok var.
Var oğlu var.
Var.
Neden ben C H P'li oluyorum?
Var da var, var da var, var da var.
Neden C H P'li oluyorum ben?
Alkış, alkış, büyük alkış, büyük alkış.
Neden?
Yok, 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 yok dedi.
Sorayım.
Yok.
Yeter yeter. Aç insan böyle bağırmaz. Aç, aç inşallah.
Ay, açlıktan bağırıyoruz, açlıktan bağırıyoruz.
İnşallah.
Açlıktan bağırıyoruz.
Tamam abi, tamam. Tamam tamam bitirin bitir. Tamam gel. Gel.
Dur burada. Bir daha söylüyor. Bakalım. Keşke.
Hepimiz kardeşiz. Bu öfke ne diye? Hepimiz kardeşiz. Bu öfke ne diye? Dağlar oy oy oy. Dağlar oy. Oğlum niye bozuyorsun ya? Hayret bir şeysin ya. Ulan gencinden çekiyorum, ihtiyarından çekiyorum. Yeter lan.
Hoş bulduk, hoş.
Şimdi bir şey soracağım sana. Geçen gün en son burada bir daha senin kadrajına girersem adam değilim, değilim dedin.
Erdoğan bir ülkede ne yaptı? Erdoğan bir ülkede ne yaptı? Ne yaptı bu ülkede?
Şimdi ne de?
Adam değilim demedim. Yalnız adam değilim demedim.
Ne dedin?
Yalnız ben kaldıraça giriyorum. Senin yanlışlıkların olursa tespit olacak ve Eminönü'nde açık söyleyeyim, seni dövdükleri gibi yine dövecekler. Yanlışlıkların varsa onu tespit için geliyorum. Kaldıraça girmiyorum.
Dövülmemi ister misin?
İsterim. Sen çünkü yanlışlık yapıyorsun.
Benim döv dövülmemi ister misin?
Benim gibi
Yani sen şiddet yanlısı bir adamsın öyle mi?
ben şiddet yanlısı değilim. Benim gibi ben
Şiddet yanlısı değil ama benim dövülmemi istiyor Mehmet amca.
neden istiyorum?
Neden?
Ee, bu arkadaş konuşuyor, bir şey demiyorsun.
Neden?
Ben konuştuğumu müdahale ediyorsun. Benim gibi konuşan insanlara müdahale ediyorsun. İmamoğlu'nu söyledik mi müdahale ediyorsun. İmamoğlu'na
Sokak kedisi sana otuz saniye veriyor. Yağ alıyorsun, ballıyorsun sokak kedisini. Bak otuz saniye.
evet ama e,
Ben sana on beş dakika mikrofon tutuyorum. Yine yaranamıyorum.
o gün o gün dinle, sokak kedisi fazla konuşturacaktı, şarjı bitti.
Yine yaranamıyorum. Hadi canım, hep hep de öyle denk gelir.
Kapatalım dedi.
Ebru, Ebru şarjın mı bitti?
Şarjı bitti.
He?
Ebru evet şarjı bitti.
Şarj, şarjın mı bitti?
Allah şahittir.
Niye bu Mehmet amcayı? Bir dahakine o zaman git seni bir on beş dakika konuş.
Şarjı bitti dedi.
on beş dakika konuştursun göreyim.
Dedi gelecek hafta geleceğim dedi.
Hadi bakalım. Hadi Hodri Meydan Ebru sana sesleniyoruz. Mehmet amcayı bir on beş dakika konuştur hadi. Ben de bu mikrofonu bırakacağım.
Vallahi konuşturacak, sen de mikrofonu bırakacaksın.
Hadi bakalım. Evet aynen.
Konuşturacak.
Hadi bakalım. Bak delikanlıyı kesme.
Konuşturacak.
Abi korkun ece faydası yok. O sandığı gömeceğiz.
Ya ben deprem, ya ben depremle başladım.
Sandığa gömeceğiz. Sandığa gömeceğiz.
Ben deprem sordum. Ne zaman siyasete geldiniz arkadaş ya?
Öyle abi, ülkenin
He?
Siyasetten işiniz yok.
sorunu siyaset şu anda.
Siyasette işin yok ha.
Deprem sorduk abi ya.
Günün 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 anlamını, manasını konuşun.
Ülkenin sorusu o.
Evet depremi sorduk.
Ne de, siyasete niye giriyorsunuz?
yirmi üç Nisan bugün. Yani
Siyaset herkesin burada siyasette bir herkesin bir kafasında yapı var.
bugün ayrılığa gayrılığa gerek yok. Bir tane trolün teki geldi ortalığı siyasete bulaştırdı.
Peki.
Gitti. Ha. Yaşlı troll de burada.
Siyasetle siyasetle alakası yoktu, yoktu.
Sen de, sen de, sen de e, Deli Ayhansın, Deli Ayhansın,
Onun siyaset o.
Ne?
Deli Ayhansın, Deli Ayhansın.
Deli. Zaten ben deli denmezse zaten hayatta yaşamıyoruz sayarım kendimi.
Çıldır, çıldırmışsın, doktorun gelsin. Çıldırmışsın, doktorun gelsin.
Hayatın en anlamlı kişileri, hayatın en anlamlı kişileri delilerdir.
Yayınla. Anlamlı insansın. Delisin ya, her şeyi yapıyorsun. E, çıldırmış Ayhansın, e, doktorun gelsin. Çıldırmış Ayhan, doktorun gelsin. Yayınla beni.
Sana inşallah doktor da gelmez.
Zaten seninle röportaj yaptığım zaman başlığı şöyle atıyorum. Ne diyor? Oynatmaya az kaldı. Doktorum nerede?
Oynatmaya az kaldı. Doktorun nerede? Oynatmaya az kaldı. Ayhan'ın doktoru nerede?
Ha bunu getir gözüme sok getir. Getir gözüme sok.
Evet evet. Seni söylüyorum.
Getir gözüme sok.
Seni söylüyorum.
Allah'tan ki gözlük takmışım ben.
Gözlüklerim var ha, gözlüklerim var.
Yoksa gözümü çıkaracak.
Korkma korkma gözlükler. Yalnız yayınla. Yalnız yayınla.
Geçen en son burada bir daha senin kadrajına girmeyeceğim. Senin mikrofonuna konuşmayacağım. Konuşursam adam değilim dedi ve adam olmadığını ispat etti.
Öyle demedim. Öyle demedim. Yanlışlıkların olduğu müddetçe karşı koyacağım.
Girmeyeceğim dedim bak yayınını yayını.
Girmeyeceğim demedim.
Orayı kesip bunun yanına koyacağım.
Yok.
Dedim yanlışlıkların olursa takip, takipçisi olacağım.
Bir daha da gelmem dedin. Bir daha da gelmem dedin.
Halk bana ne diyor? Dinle.
Ne diyor halk sana?
Halk ne diyor? Zeda'yı takip et. Yanlışlıklar olursa karşı koy. O tekrar dayak yiyecek ve halk dersini alacak. Dersini almamış. Öyle diyor halk. Yanlışlığı olursa takip et. Bu ne diyor? İşine geleni konuşturur, gelmeyeni konuşturur. Adamları eğiyor, büyüyor, bağımsız yapmıyor. Saz bara kagaz, saz barakaz, sokak kedisi, saz barakaz, sokak kedisi bağımsız yapıyor.
Zas, zas paragas.
Herkesi konuşturuyor, böyle sorunlar çıkmıyor. Sen çıkarıyorsun, sen çıkarıyorsun. Ben karşı gelmek için beni görevlendirmişler.
Kim görevlendirdi seni?
Halkın görevlendiren değilmez.
Kim?
Dedi sen onun yanlışlıklarını ortaya çıkar, biz onu döveceğiz.
Maaş mı alıyorsun? Maaş mı alıyorsun?
May Mayışa değil. Ben bağımsız insanım. Yanlışları yanlış, doğruları doğruya ortaya koyan insanım. Para almaz Erzurumlu.
Bak çok daha ünlü olmak istiyorsan Kadıköy'de film ajansları var.
Ben ünlü olmak,
Oraya gidip yazılıyorsun. Seni bir dizide dede olarak, dayı olarak oynatırlar.
sen ünlü olmak istiyorsunsa seni iki bin kişi izliyor.
Kesin. Gerek yok, ben dizilerde falan arada oynuyorum. Bak bu arkadaş diyor ben götürürüm dizilere diyor.
Din, sen ünlü olmak istiyorsun, iki bin kişiye yayın yapma, sen git.
Müjdat Gezen'deyiz.
Sen şimdi kıvırıyorsun, ediyorsun. Erzurumlu'dan ünlü olmaz. Ünlülüğü sevmez. Bir de sana bir şey diyeceğim. Atatürk gazilere para veriyor. E, kısa anlatıyorum. Erzurumlu'ya gelende biz para için e, askerlik yapmadık. Biz para için yapmıyoruz. Senin yanlışlıklarını düzeltmek için çalışıyorum. Kıvırıyorsun, bağımsız yayın yapmıyorsun. Seni düzeltmek için yapıyorum. Ve sen deli Ayhan'sın. Yorumlarda yazıyorlar. Çıldırmış Ayhan, doktoru gelsin. Çıldırmışsın.
Oynatmaya az kaldı. Doktorum nerede?
Oynatmaya az kalmışsın. Oynat.
Doktor çağırın doktor.
Zeda'yı oynatmış. Doktoru nerede? Zeda'yı oynatmış. Ayhan. Zeda'yı değil. Ayhan oynatmış. Doktoru nerede?
Şimdi arkadaşlar deminden beri seyrediyorsunuz.
Ayhan oynatmış. Doktoru nerede?
Şimdi bakın ne diyecek biliyor musunuz? Ne diyecek biliyor musunuz? Beni hiç konuşturmuyorsun diyecek. Ne kadar da dinliyorsunuz?
Kavga, kavga olarak konuşturuyorsun.
Beni hiç beni hiç konuşturmuyor diyecek. Bak değil mi? Hiç konuş.
Kavga olarak konuşturuyorsun.
Seni konuşturmuyorum değil mi?
Bak saatlerce kavga yaparak konuşturursun.
Şimdi ben burada mikrofonu bak mikrofonu önünden çekmesem akşama kadar burada bir Allah'ın kulunu konuşturmaz.
Siyasete girersen,
Akşama kadar kendisi konuşur.
bak dinleyin. Bu genç İmamoğlu'na dedi sonuna kadar İmamoğlu'cuyuz dedi. Bu genç dedi askeriyiz İmamoğlu'nun, bana karşı geldi. İmamoğlu'nu söyleyen de karşı geliyor. Herkes şahittir. Alkışlayın, anlayın, bilin bu adamı. Kavga olarak beni konuşturuyor.
Bunlar bizim şeker, kalp, tansiyonumuza çok iyi gelmez. Gel gidelim biz seninle çay içelim, baş başa tart.
Yok yok, çaya ihtiyacım yok.
Yok, o şimdi akşama kadar burada konuşmak istiyor.
Sigara içelim mi?
Akşama kadar buradayım. Yanlışlıkları bulursa bu, e, yakalayacağım. Ben bunu e, açıkça söyleyeyim.
Kim gönderdi seni, kim?
Eminönü'nden seni dövdüler.
Kim? Kim gönderdi kim?
Sen kimi kimi gönderdiğini demem.
Seni, seni kim gönderdi?
Kimin belli.
Birilerinin, birilerinin piyonu musun sen?
Kim
Kim gönderdi seni? Ben kendim geliyorum buraya. Seni kim gönderdi? Sen birilerinin piyonu musun?
Evet, senin yanlışlıklarını önlemeye çalışıyoruz.
Kimin piyonusun?
Vatandaş olarak önle. Ba, ba, ben ba, gönderdiler, dediler o bağımsız yayın yapmıyor.
Ya kimin piyonusun? Gönderdiler diyorsun. Kimin piyonusun?
Sen git tespit et, biz geleceğiz. Tespit et geleceğiz dedi. O yanlışlık yapıyor. Ben tespit etmeye yanlışı yanlış, doğruya doğru diyen insan tespit edeceğim, gelecekler. Sen haddini bildirecekler. Bir daha bağ, bağımsız yapacaksın. Sen bağımsız yapmıyorsun. İmamoğlu'nu söyledik, karşı çıktı.
Ne zaman bitireceksin?
Genç dedi İmamoğlu'nun askeriyim, karşı çıktı.
Ne zaman bitireceksin? Ne zaman bitireceksin?
İmamoğlu'nun askeriyiz.
Ne zaman bitireceksin? Yeter mi bu kadar?
Tamam, yeter.
Yeter mi? İyi, teşekkür ediyorum.
Yeter, tamam.
Tamam bak başkalarıyla konuşalım, olur mu?
Tamam, tamam.
Tamam, yine de teşekkür ediyorum.
Yine teşekkür ediyorum.
Ama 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 Z Dayı kanalı sayesinde bayağı ünlü oldun.
Oynatmaya az kaldı.
Mehmet amca olmazsa senin videoları izlemeyeceğiz diyorlar bana.
Oynatmaya az kaldın. Ayhan doktorun gelsin.
Onun için benim benim röportajlarıma benim röportajlarıma her zaman gel ama fazla da suyunu çıkarma.
Oynatmaya az kaldı, doktoru gelsin. Yok, çıkarmayacağım.
Suyunu çıkarma. Bak ünlü oldun.
Sen bana mı?
Benim videolar sayesinde ünlü oldun.
Ben ünlü...
Sokak kedisi otuz saniye konuşturuyor seni. Ya alıyorsun ballıyorsun. on dakika, yirmi dakikadır konuşuyorsun.
Ama o benimle mücadele etmiyor.
İyi tamam, ben müdahale mi ediyorum? Bak yirmi, konuşuyorsun yirmi dakikadır.
Şarjı bitmiş. Karşı çıktın. Bak bu genç konuşuyordu, karşı çıktın ama. Karşı çıkmayaydın sana bir şey demiyor.
Kim karşı mı çıktım?
Ya karşı çıkmadı sen
Askeriyim, İmamoğlu'nun askeriyim dedi.
Niye iftira atıyorsun? Ya niye iftira atıyorsun?
Askeri ne? Atatürk'ün askeri dedim ben.
Ya niye iftira atıyorsun?
Ne?
Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün askeriyiz dedim.
Atatürk'ün askeriyim. Ben de Atatürk'ün askeriyim.
Hazreti Muhammed'i, Hazreti Muhammed'in ümmetiyiz.
Hep videolarımda söylüyorum.
Atatürk.
Bir sene önce Erdoğan'ın askeriydi.
Benim er, benim er olarak söylüyorum. Atatürk'ün askeriyim. Tayyip Erdoğan'ın askeri değilim.
Sen de bu giden Murat gibi, Rüzgar Gülü gibi misin yani?
Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan, Tay dinle.
Abi kadar İmamoğlu'na alaka yok senin.
Tayyip Erdoğan korkmuyorum.
Yalan.
Emekliye, asgari ücret diye zalim zulümlük yapıyor. Tayyip Erdoğan'ın askeri değilim. Atatürk'ün askeriyim ve korkmuyorum.
Teşekkür ederim. Yeter mi bu kadar?
Teşekkür ederim, yeter.
Tamam, bir müsaade et de halkımızla konuşalım.
Atatürk'ün askeriyim.
Ha, halkımızla konuşalım. Amca gel.
İmamoğlu da Atatürk'ün askeri.
Yok, İmamoğlu o değil.
Aa, Mehmet amca.
Aa, dur bir şey sorardı
Atatürk'ün askeri.
Bak Mehmet amca.
sorardı.
Atatürk'ün askeri.
Mehmet amca artık müsaade et.
İmamoğlu da Atatürk'ün askeri.
Müsaade et.
Bak bu arkadaşlar Atatürk'ün askeri.
Halkımızla konuşalım. Bak siyaset konuşmuyoruz biz bugün.
Bu da Atatürk'ün askeri.
Evet. Mehmet amca!
İmamoğlu da Atatürk'ün askeriyim. İmamoğlu da Atatürk'ün askeri. Hepimiz askeriz. Asker geldik, asker gideceğiz. Ç- Yeter.
Yeter mi? Teşekkür ediyorum.
Alkış! Alkış! Kamerayı çevir, çevir, çevir Zezai, Zezai'den kesiliyorsun, çevir.
Çevir. Çevir bak.
Herkes alkışladı, çevir.
Mehmet amca sayesinde ben de ünlü olacağım.
Çevir, çevir, alkışlayın, çevir.
Onun sayesinde.
Herkes bu tarafa da çevir, alkışlandı. Hep alkışladılar. Baştan alkışlamadı, alkışlamadı.
Şimdi bakın bakın yönetmenimiz oldu, kamerayı bile yönlendiriyor yani.
Alkış alında, alkış alında çekmedim.
Kamerayı bile yönlendiriyor.
Alkış alında çekmedim.
Yeter mi?
Yeter.
Teşekkür ediyorum. Tamam. Bak biz siyaset yapmıyoruz.
Teşekkür ederim.
Bugün deprem soruyoruz. Amca.
Buyurun.
Deprem oldu bir saat önce. Ne düşünüyorsun? İkinci depremde Mehmet amca.
Zaten üçüncü deprem. Bu dört tane ama dördünde hepsinde.
Ee, ya gündüzki depremden daha şiddetli geldi yani.
Yok yok şiddet hemen de fazla.
He? Daha şiddetli geldi.
Onlar yalan.
Ne düşünüyorsun bu deprem konusunda?
Şimdi şimdi bu deprem Türkiye Cumhuriyeti'nin eğer ki gerçekten bir Türkiye Cumhuriyeti devleti var ise buna sahip çıkmaları gerekiyor.
Hı.
Nasıl çıkacak? Bunun insanlara destek ve yardımcı olmaları gerekiyor. Maalesef sıfırdırlar. Müsaade et. Şimdi bize, bizi yöneten yönetenler sıfırdan sıfırdır. Değil mi arkadaş bir şey söyledi, bu yine zıpladı. Mehmet amca mı diyorsun? Dur da. Şimdi gerçekten eğer AK Parti'de bir tek milletvekilinden tut bakanına kadar Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıkıp diyen bir kelime ağzından çıkan var mıdır? Yok.
Diyemiyorlar mı?
Diyemiyorlar. Hayata diyemiyorlar. Çünkü deseler devlet bu hale gelmez. Bugün Türkiye Cumhuriyeti devlet var.
Ama korkuyorlar. Korkuyorlar.
Dur bak o sana müdahale
Ya dur.
Hapis olacak diye
etmedi.
Bir
korkuyorlar.
O sana müdahale etmedi işte, anlatıyor adam.
dakika. Kapatma. Sen koyama bir şey dedim yok.
Bak o sana müdahale etmedi.
Şimdi bu eğer bunlar bakan olsun, milletvekili olsun, AK Parti'nin, M H P'nin bunlar ortaktır. Bunlar biri çıkıp derse ki Sayın Erdoğan yaptığınız yanlıştır. Vatandaş açtır. İmamoğlu lokanta açtı, emekler oradan geçiniyor. Yiyor, içiyor. Helal hoş olsun. Yesin. Ben bugüne kadar devlete yirmi beş kuruş borcum yok. Devlete bir takıntım yok. Sadece benim bir can borcum var. Bu da Cenab-ı Allah'a aittir. Cenab-ı Allah'a aittir. Benim Erdoğan kuşu ve kölesi değilim. Hiçbir partide benim babamın oğlu değildir. Bir parti tabii ki severim oyumu. Seve seve o kişiye veririm. Başım üstüne yeri vardır onun. Ama Recep Tayyip Erdoğan bunlar oy verdikleri gibi tekrar bu sandıkta gömmeleri gerekiyor. Yani tamamıyla silinip gitmesi gerekiyor. AK Parti diye bir şahıs kalmayacak.